Bir yetki belgesi olmadan hemen her alanda uzmanmış gibi yargı cümleleri kuran veya tavsiyeler veren özellikle sosyal medyada pek çok insan görüyoruz.
Sizce hastalıklar pazarlanır mı? Özellikle söylemeliyim ki büyük markalar işini asla şansa bırakmaz. Keşke komplocuların uydurduğu bir şey olsaydı fakat maalesef iğrenç insanlar tarafından yönetiliyoruz.
Bir makine mühendisi bilişsel davranışçı terapi ile ilgili kamplar yapıyor. Online terapi danışmanlık hizmetleri sunabiliyor.
Siz bu ilaçları kullanırken onların içindeki kimyasal bileşenler aslında vücudunuzun en çok ihtiyacı olan kaynakları da kullanıyor.
Theta Healing'le beynimizi teta frekansına çıkararak korkulardan, kızgınlıklardan, hastalıklardan, öfkelerden arınarak aslında o çocuksu saflığa iniyoruz. Üç günde iyileşmeye hazır mısın? Basic D N A eğitiminde buluşalım.
Tıpta da uzmanlık alanı dışında çok fazla alanda yine paylaşımlar yapan insanlar var. Nükleer tıpçı gidip otizmi tedavi ettiğini söyleyebiliyor. İşte bir diş hekimi yine otizmle ilgili kamplar kurup aileleri oraya çağırıyor.
Merhabalar kıymetli takipçilerim. Bugün biraz da dikkat eksikliği hiperaktivite bozukluğundan bahsedelim.
İnsanlar kimin ne kadar yetkin, donanımlı olduğunu bilmeden bu tavsiyeleri uygulamaya kalktığı zaman da gerçekten ciddi sıkıntılar yaşama riskine kapılıyorlar. Ben şuna inanıyorum, insanlar her alanda istedikleri gibi fikirlerini, yorumlarını yapabilirler ama burada kendi çerçevelerini doğru çizmeleri çok önemli. Eğer sağlıkçı değilsek sağlık alanında yorum yapabiliriz. Yargı cümlesi doğrusu budur, şöyle yapmalıdır gibi cümleler kurarken dikkat etmeleri lazım. Bilgi kirliliği çağına doğru gitmeye başladık. Ciddi anlamda sağlık açısından risk yaratabileceğini düşünüyorum.